Evet. Baba kız organizasyondan. Bugün ne var önümüzde Bade Hanım?
Ee, şu an turp arıyorum. Salatalık galiba turp var. Ee,
Başka? Al sen çek bakayım biraz. Az geri dur. Geri dur, geri dur. Şimdi ne yapıyoruz? Pilav yapıyoruz.
ha, pilav.
Pilavın önce şehriyesini kavurduk. Ondan sonra ölçülü olarak hazırladığımız pilav için gerekli olan malzememizi döküyoruz. Neydi ölçülerimiz? üç pirince beş bardak su. Evet. iki, üç,
Bir, dört,
dört,
beş.
beş. Tuzumuzu atmıştık. Pirincimizi yıkamıştık. Karıştırıyoruz dibine yanmasın diye. Biraz daha tuz ilave edebiliriz. Evet. Bu iş tamam. Şimdi devam ediyoruz. Nasıl çalışıyordu şef?
Temiz
Mutlaka temiz yapmamız lazım.
ve düzenli.
Evet. Bunu kapattık. Altını kıstık. Bunu kapattık. Artık o yavaş yavaş pişsin. Evet. Tamam.
Tamam.
Bir yere sabit koy onu. Çeksin. Getir bakalım.
Bizi çekiyor.
Evet babacığım. Devam ediyoruz şimdi. Al. Anlat kolay da sen. Sen salatayı yaptın. Sen işin bitti sayılır.
Tuz atmadım.
Tamam. Tuzu da atarsın. Evet. Başka ne yapıyoruz?
Balık mı yapacağız?
Evet.
Hiç haberim yoktu ondan.
<laughs> Ay çok sürpriz oldu. <laughs> Evet. Burayı silelim önce bir.
Evet. Sen bu şeyi bitirdin mi?
Tuz kaldı.
Bunları tamam, tuzu atarız. Bunu bunun üstünde yapalım ki. Şimdi ne yapalım bebeğim?
Balığı keselim.
Balığı sade bir şekilde yapmayalım. Nasıl yapalım?
Nasıl yapalım?
Biraz soslayalım.
<laughs>
Evet, anlat ama.
Evet, şu an balığın sosunu hazırlıyoruz.
Hazırlıyoruz. Bu zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Evet. Biber salçası.
Sosu için zeytinyağı, biber salçası,
Evet. Aha. Evet.
diğer malzemeler neydi?
Dağ keki.
Kek, dağ keki, bir...
Evet. Nasıl?
Evet arkadaşlar, balığın sosu için zeytinyağı <clears throat> bir miktarda, zeytinyağı, biber salçası bir miktarda, kekik,
Evet.
kekik.
Işığı da aç.
Işığı mı?
Hı. Evet. Işığı aç, ışığı.
Nasıl açacağım?
Kapıda. <laughs>
Telefonu da mı getireyim?
Evet.
Tamam. Hı. Çık.
Ne oldu?
Baba yeter mi yoksa diğer ışığımı da mı açayım?
Suya koysak geçer mi?
Ha?
Suya koysak geçer mi?
Evet babam, devam.
Evet, sosunu iyice karıştırıyoruz. Karıştır, karıştır, karıştır.
Sen de devam et, ablan çeksin.
Şimdi ne yapacağım?
Sen ne istiyorsan onu yap. Defne Hanım
Ama ben kitap okuyordum.
okuldan yeni geldi. O yüzden kitabı birazdan okuyor.
Biraz da limon ekliyoruz.
Evet.
Ah.
Evet.
Geç.
Biraz da sarımsak.
Sak sak sak.
Bir diş. Baba dişler yenmez ki sökülür. <laughs>
Sen çok komiksin Branda.
Allah sarımsağı da çek.
Beni de çek. Bade
İki diş galiba. Bir diş mi iki diş
İki.
otuz beş.
mi?
Kalan otuz dişi nerede? Ama kitap okuyordum.
Küp küp doğruyoruz.
Kitabı birazdan.
Ödevlerim var.
Ödevlerinden sonra.
Eziyoruz. <laughs>
Bade al sen tut. O zaman Allah aşkına. Böyle böyle yapacağına. Sosu karıştırmaya devam.
Neden buzdolabına koymuyorsunuz?
Balık.
Evet Defne, neyi arıyoruz şimdi?
O kendi
Bilmiyorum ne arıyoruz? Tava mı arıyoruz?
balığı pişirmek için tava.
Balığı pişirmek için tava alıyormuş.
Tava.
Tava yok tava Bade. Balık. Bu da var. <gasps> Maalesef.
Hacer nerede büyük balık tavası?
Oralarda değil.
Nerede?
Şeyde git.
Ne? Muz. Muz.
Muz. Bade meyle.
Temmuz.
M M.
Muz.
Kaç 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 kaç.
Evet. Kaçtık kaçtık.
Zeytinyağı mı koyacağım? Yoksa normal yağ mı?
Evet. Evet.
Zeytinyağı mı?
Evet. Ondan koptu ya. Zeytinyağı balığın tadını alıyor.
Ama o ıslak olmaz. Patlar. Peçete getir kızım.
Peçete peçete. Kaç? Ne? Çekeceğim.
Merhaba arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Evet, balığımız bir biraz içine
Buradaki lezzetlendirmenin ana nedeni tuz.
tuz.
Çünkü ne yaparsan yap balık ve eti tuz yediriyor. Tatlandırıyor.
Sosu güzelce yayıyoruz. İçine de, dışına da, arkasına da, önüne de. Sonra tavaya atıyoruz.
Geri dur, geri dur. En önemli şey sağlık. Neymiş?
Sağlık. Biberlerimizi doğruyoruz. Doğruyoruz diyorum, yıkıyoruz. Ayrı bir tavada kesiyoruz.
Başlarını kesiyoruz. Baba biberleri saçsız bıraktın.
Kel olarak.
<laughs> Sonra içini açıyoruz. Ortadan ikiye bölüyoruz. Sonra tekrar bölüyoruz. Yani toplam dörde bölüyoruz.
Evet.
Sonra yine aynısını yapıyoruz. İlk önce ikiye, sonra yanlarından ikiye, sonra dörde. Yani direkt dört toplam. Dört, dört. Yani on altı, on altı tane çiçeğimiz var, değil mi?
Burada bir şeyi özellikle yapıyorum ben. Nedir o tahmin et.
Hmm.
Yapma nedenim var ama.
Şey mi, çekirdeklerini çıkarmak için mi?
Evet, çıkarmıyorum özellikle. Çok zekisin maşallah sana. Nedendir sence?
Neden?
Çünkü ağırlıklı vitaminleri bunların
Çekirdeklerinden mi?
çekirdeklerinde. Bunları böyle aralara atıyorum.
Açıyoruz.
Ee, şimdi
Değil mi?
kızım yemekten önce onu yemesen iyiydi ya.
Olmaz.
Arka tarafta pilavımız var. Ön tarafta balığımız.
Çocuk bugün Çok pilav çorbası yapmış babam.
Şu an pilavımızı kontrol ediyoruz.
En önemli besinlerden birisi neymiş?
Biber.
Bunun birkaç tanesini buraya bırakıyorum. Bunları çiğ de yiyelim.
Tamam. Sonra pişirip de yiyelim.
Yere dur kızım, patlar matlar şimdi. Pat ediyor ya bazen.
Hı hı.
Balığımız, pilavımız. Bakın. Biberimiz, balığımız, pilavımız.
Kaç dakika oldu bu videomuz?
Ha? on beş.
Video. O zaman bitir.
Tamam.
Sonra part ikiyi çekeriz.
Tamam. Durduruyorum.
Aha.